Bugün Sokrates'in at sineği metaforundan bahsedeceğiz. Öncelikle at sineğinin işlevinden bahsedelim. At sineği diyerek ne demek istiyor? At sineği uyuz ata her konduğunda onu rahatsız ediyor, harekete geçmesini sağlıyor. Sokrates bunu devlet filozof ilişkisinde kullanıyor. Devletin hoşuna gitmeyen şeyleri toplumda söyleme cesaretini bulduğu için kendini at sineğine benzetiyor. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Uyuz at da onu ısırdığında, rahatsız ettiğinde e, harekete geçiyor onun gitmesi için. İnsan kendisini arama yolculuğunda da kendi kendisinin de at sineğidir. At sinekliği görevi üstleniyordur aslında kendine. Kimisi kendine yaptığı bu at sinekliğinin rahatsızlığının üstüne gidebiliyor. Kimisi hiç oralarda gezinmiyor. Çevremizde de at sineği görevi üstlenen insanlar var. Doğrular her zaman rahatsız ettiği için duymak istemiyoruz, konuşmak istemiyoruz, üstüne gitmek istemiyoruz ve bu insanlardan uzaklaşıyoruz. Sokrates şunu da söylüyor. Eğer beni uzaklaştırırsanız benim gibi bir at sineğini bir daha asla hayatınız boyunca bulamayacaksınız. Bu yüzden beni kaybetmemenizi öneririm diyor. Peki siz ne olmayı tercih ederdiniz? At sineği mi yoksa uyuz at mı?